Evet, yayına 5 saniye kaldı. Herkes hazır mı? Ha, evet, yayına giriyoruz. 5, 3, son 2.
Güntekin bu şut gole benziyor, goller bana malum oluyor.
Bilirim hocam, bu ilk olmuyor. İstatistiğim öyle söylüyor. Sergen Yalçın, Sergen Yalçın, bu maç ne olur söyle bana. Sıkıntı var, sıkıntı var, beni götür hipodroma. Kiya, kiya. Kickbox biliyorum, sıkıysa yapıyorum. Size söylüyorum, çaktığımı yıkarım. Kiya! Aman sakin Burcucuğum, hiç kıyamam ben sana. Olmaz böyle güzellik, beni de al programa. Gelirim valla. <laughs> Uçarım vallah billah.
Spor deyince bende bir coşku bir heyecan. Uyumadan günlerce maç olsa da ben sunsam. Ya sen Mustafa Doğan bir yorum yapar mısın?
Yaparım tabi Ersin, bir dakika susar mısın? O sahada sen olsan o golü atar mısın?
İdeala başım dertte, ne yazsam bilmiyorum. Bütün millet izliyor, tutmazsa korkuyorum.
Şeytan diyor haftanın golü, ben diyorum maçın sembolü. Bir haftanın bütün kontrolü bizden geçer, hiç şüphe yok. Hadi hadi toplanın, hadi toplanın. Gel oğlum, gel. Çekime gel, gel. Haydi bakalım. Hoppa, hoppa. Böyle gelmiş dostum, artık böyle gider. NTV Spor hep gündemi belirler. Spor severler çok, çok iyi bilirler. Gerçek haber, dürüst yorum. Sen çok yaşa NTV Spor'um. Sen çok yaşa NTV Spor'um. Hey!